Benim elimde sizin zamınız var. Mesela şu birinizin zamı. Ben zamınızı masanın üstüne koyuyorum. Ne oldu? Burada elimde bir zam var. Şimdi ben buna bir zam daha yapıyorum. İki zam var burada. İki zam var. O kadar. Şimdi bakın. Şimdi bakın. Şu elimdeki parayı da senin zamına koyuyorum. Ne oluyor? Zam yükseliyor. Bakın. Bakın bunu herkese yapabilirim. Senin de zamına korum. Senin de zamına korum. Herkese zam yapabilirim. Görüyorsunuz zamlar burada. Önemli olan zamın miktarı değil, zamın gerçekleşmesidir.
Neden oyalıyorsunuz bizi efendim?
Zam miktarını açıklamaktan korkuyor musunuz efendim?
Ya kardeşim hayret bir şey, sen de zam mı buldun? Şeyini arıyorsun ya. Ya bu öyle büyük bir miktar zam değil. Bu zamcık. Ya müsaade edin biz şimdilik zamcığı yapalım. Yılbaşında koruz. Üstüne